Abi öncelikle şu an cihazımız dizayn tam yoşmalı bir cihaz. Bu vanaları kontrol edeceğiz. Bunların hepsi şöyle sola doğru dönük olması lazım. Hepsi açık, açık olması lazım. Aşağı yukarı aynı şekilde. Cihaz peteklerin vanaları hepsi açıksa peteklerin vananın üstünden de kontrol ediyoruz. Oradan da açıksa havalarını alıyoruz. Oradaki işlemlerimiz bitiyor. Geliyoruz cihaza. Cihazın bu altta iki tane vanası varmış. Bunlar bu şekilde açık. Gaz da aynı şekilde açık. Bunları hiçbir şekilde ellemiyoruz. Ee, şu şekilde cihazın altta abi göster yaklaştır abi. Şöyle e, bar göstergesi var, görebiliyor muyuz?
Hı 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 hı.
Bu bar göstergesi birinin altına düştü. Yani sıfırdadır muhtemelen yeni açtığınız zaman. Bunu sola doğru çeviriyoruz.
Hı hı.
Cihazın barı bir buçuk iki arası geliyor. Kapatıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde. Birin altına düştüğü zaman cihazımızı kontrol ediyoruz. Birin altına düştüğü zaman cihazımıza su basıyoruz. İkinin üstüne çıktığı zaman da bir petekten su eksiltiyoruz. Bu şekilde dengeliyoruz. Bir buçuk iki arası olması lazım her zaman.
Hı hı.
Bu e, ana ekrana gelelim. Ana ekranda ise burada su sembolü var. Burada suyu derecesini ayarlayabiliyoruz bu şekilde.
Hı hı.
Burada da petek sembolü var zaten. Onu şu şekilde de petek sembolüyle indir, kaldır, ayarlayabiliyoruz.
Hı hı.
İstediğimiz dereceye getirebiliriz.
Hı hı.
Cihazda şu an hem sıcak su hem petek aktif.
Hı hı.
Yaz aylarında peteği kapatmak için sadece sıcak suyu kullanmak için şu tuşa bir kere basıyoruz, sadece petek kaldı. Bir daha basıyoruz, cihaz kapandı. Bir daha basıyoruz, sadece musluk işledi.
Hı hı.
Yani sadece sıcak su verir, petek çalışmaz bu şekilde.
Hı hı.
Herhangi bir gaz hava oluşumunda falan e, cihaz hata verebilir E sıfır bir, E sıfır iki diye. Onun için de reset tuşuna tek sefer bas çek yapmamız yeterli. Başka da bir şey yok.